Akıllı küçük ve orta büyüklükteki işletmelerin Samsun Dijital Dönüşüm Konferansı, Samsun Ticaret ve Sanayi Odası Mustafa Rıfat Hisarcıklıoğlu salonunda yapıldı. Ticaretin her alanında dijitalleşmenin hayati önem taşıdığına değinen Samsun Valisi Orhan Tavlı ve dijitalleşmeye yoğunlaşmayan küçük ve orta büyüklükteki işletmelerin gelecekte ayakta duramayacağına değinen Samsun Ticaret ve Sanayi Odası Yönetim Kurulu Başkanı Salih Zeki Murzioğlu şunları söyledi.
Anadolu'muz tarımdan turizme, eğitimden sağlığa yapılan çalışmalarda her konuda olduğu gibi dijitalleşme konusunda da bu yapılan çalışmaların her zaman yanında olacak. Biz de özellikle Samsun Valiliği ve kurumları olarak dün olduğu gibi bugün de yarın da üreten insanımızın, milli gücümüz olan KOBİ'lerimizin yanındayız. Saygıdeğer Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bakanlarımız ve Samsun milletvekillerimiz iş dünyamızla birlikte, ticaret odalarımızla, iş insanlarımızla birlikte eğitimden sağlığa, gıdadan ticarete, altyapıdan üst yapıya Samsun'u ilgilendiren çalışmalarda hep beraber istişare ediyoruz. Daha fazla firmamız dünyaya ihracat yapacak. Bir taraftan da dünyaya ihracat yaparken Samsun'u da bütün değerleriyle, tarihiyle, kültürüyle, doğal güzellikleriyle beraber de dünyayla buluşturmuş olacağız.
Ülke olarak kalkınmamızın KOBİ'lerden geçtiğine inanıyoruz. Günümüzün model ekonomileri KOBİ'lerimizden artık çok daha fazla yapmalarını gerekiyor. Artık KOBİ'lerimizin birbirleriyle rekabet etmeleri kadar verimli olmaları, birbirlerini tamamlayıcı olmaları ve birlikte çalışarak ölçek ekonomisine geçmeleri de son derece önemli. Önümüzdeki dönemde ise dijitalleşmeye ayak uyduramayan KOBİ'lerin faaliyetlerine devam etmesi imkansız hale gelecek. Biz de KOBİ'lerin dijitalleşmesi konusunda birçok proje yürütüyor, etkinlik gerçekleştiriyor ve politikalar geliştirmeye devam ediyoruz.